Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'ya, Hindistan'dan İngiltere'ye iki bin yirmi dörtte elli ülkede iki milyarı aşkın seçmen oy kullanacak. Yapay zeka ve dezenformasyonun seçimleri etkilemesinden endişe duyuluyor.
Sosyal medya ağlarının nasıl manipülasyon ve dezenformasyon aracı olarak kullanıldığını açık ve net şekilde görüyoruz. İstihbarat kurumlarından siyasetin merkezine, yabancı devletlerin iç işlerine müdahale etmekten kendi başkanlık seçimlerini manipüle etmeye ve hatta görevdeki A B D başkanının sosyal medya üzerinden operasyona maruz kalmasına kadar varan olaylar hepimiz için, bütün dünya siyaseti ve demokrasi kültürümüz için ibretlerle doludur.
Geçtiğimiz hafta Dünya Ekonomik Forumu da iki bin yirmi dört Küresel Riskler raporunda dezenformasyon konusuna vurgu yapmıştı. Raporda dezenformasyon dünyayı tehdit eden en büyük risk olarak tanımlanmıştı.
Şimdi yapay zekanın gelişimiyle bu tür faaliyetlerin daha profesyonelleştiği, daha geliştiği e, ortaya çıktı. Ve özellikle bu içinde bulunduğumuz yıl içerisinde e, Amerika'da, İngiltere'de, Hindistan'da veya vesaire birkaç ülkede seçimler olacak. Ve bu seçimlere de bir müdahalenin olup olamayacağı, işte bunların ihtimali değerlendiriliyor ve bunun ciddi bir risk haline geldiğini söylüyorlar.
Yapay zeka yardımıyla sahte görüntü kullanımı ve yanlış bilgilendirme tehdidi seçim süreçlerini etkileyebilir.
Bir şahsın, bir siyasi liderin söylemediği bir e, cümleyi, bir ifadeyi yapay zeka desteğiyle siz söyletiyorsunuz ve bunu e, işte seçmenler, ilgili ülkenin seçmenleri doğru zannedebiliyor ve bununla alakalı tabii ki e, ciddi bir e, işte itibar kaybı veya seçimlerde ciddi bir e, oy kaybı haline gelebiliyor.
Sosyal medyadaki dezenformasyon da seçim güvenliği için bir başka risk. Uzmanlar özellikle X, Instagram ve Facebook platformlarında yapay zeka destekli sahte içeriklerin engellenmesi gerektiğini vurguluyor.